Seherler bir istiğfarla başlayacak. Estağfurullah aleyhi. Öyle devam edecek. Resulullah Efendimiz imanınızı kelime-i tevhid ile tecdid edin, yenileyin buyuruyor, tazeleyin buyuruyor. La ilahe illallah melikül hakkul mübin. Bir iman tazeleme, gündüz de bunu icabını yerine getirme. Allah'ın men ettiği şeylerden dilimiz, gözümüz, uzuvlarımızı koruyabilmek. Salavat-ı şerife Cenab-ı Allah ve melekler salat eder, size salaten tam bir teslimiyet selam verin buyuruyor. Efendimiz'i duymak, Efendimiz'e derinleşmek. Her selama reddi selam da, yani o selamı yine selamla gönderin buyuruyor Efendimiz. O gecenin, o seyrin karanlığında tefekkür mevt. E, yalnız bir yolculuğa çıkacaksın. Bütün ömürde yaşadığın her şeye bir veda edeceksin. Ölümü tefekkür. Ölümden kaçacak bir yer yok. Resulullah Efendimiz Allahümme euzu bike min azabil kabri ve azabil ahire dualarında daima bu vardı. Ya Rabbi, kabir azabından, ahiret azabından sana sığınırım. Yine Efendimiz buyuruyor, bütün zevkleri, lezzetleri kökünden yok eden ölümü çok çok hatırlayın. Velhasıl şu hayat ölüme hazırlık, son nefese hazırlık. Nasıl gıdaya ihtiyacımız var? O gıda hayatiyetimizin devamı olacak. Sırf biz bedeni hayatta yaşamıyor, bir de ruhani hayatımız var. İşte o ruhani hayatta Cenab-ı Hakk'ı anmakla elâ bizikrilâhi tatmainnül kulûb, o da ruhanileşecek ve bize bir mesut bir dünya gelecek. Kalp bu şey bir tahsil görecek. O tahsili dünyada da, kabirde de, ahirette huzur bulacak.